Başarılı insanların diğerlerinden farkı ne? Bahsettiğim şey sadece çok para kazanmak veya ünlü olmak değil. Konuşmak istediğim şey zor işlerin altından başarıyla kalkabilen insanlar. Bunu şöyle aklınızda canlandıralım. Bazıları diyetine bağlı kalabilir, bazıları kalamaz. Bazıları amaçlarına ulaşmak için çok çalışabilir, bazıları daha az çalışır. Bu kişilerin arasında ne fark var? Bugün size bunu anlatmaya çalışacağım. Geçmiş askerlik yaşamım boyunca zor durumlarla başa çıkabilen insanları gözlemleme imkanım oldu. Ayrıca fitness koçluğu yaptığım süreç boyunca benzer durumları, benzer konuları gözlemledim. İnsanlar büyük bir istekle spora başlıyor fakat sonra vazgeçiyorlar. Kilo vermeye çalışan insanlar bir iki hafta içinde beslenmesini hemen bozuyor. Çok iyi bir okul kazanmak isteyen öğrenciler ise ders çalışmak yerine sosyal medyada vakit harcıyor. Yani bu soru hep aklımdaydı. Neden bazıları daha fazla çaba gösterebiliyorken bazıları gösteremiyor? Birçok vazgeçenle konuşma imkanım oldu. Tabii bazıları konuşmak istemedi. Öyle vazgeçmişler ki bırakma sebepleri üzerine bile konuşmak istemiyorlar. İşte bu durumda bulabildiğim en iyi yanıt insanların mental yapılarının, mental dayanıklılığının çok farklı olduğuydu. Bazıları daha dayanıklı, bazıları daha dayanıksız. Peki nedir bu mental dayanıklılık? Lafı fazla uzatmak yerine yanıt vermek istiyorum. En kısa tanımıyla zorlu şartlar altında yüksek performans gösterebilme yeteneği ve her yetenek gibi geliştirilebilir. Buna sizle birlikte kurşun geçirmez zihin diyebiliriz. Eminim bu tabir sizin aklınızda daha çok yer tutacak. Bu konuya daha iyi anlamanız için kısa ama çok önemli bir örnekle devam edelim. Bilmeyenler için West Point Amerikan Harp Okulu'dur. West Point'e yeni başlayan öğrencilerin katıldığı bir kamp var. Öğrenciler bu kampa resmi olmayan şekilde Beast Barracks diyorlar. Okula devam edebilmeleri için bu kampı bitirmeleri gerekli. Bizim ülkemizde de benzer şekilde askeri okullara başlangıçta intibak kampları oluyor. Yani anlatacağım konu aslında bizim askeri okullarımızda da gözlemlenebilir. Özellikle eski bir asker olarak bu anlatacaklarımı ben de yaşadım. Öğrencilerin hem fiziksel hem de mental dayanıklılıkları test edilir. Eğer bu duruma uygun yapıları yoksa okula devam etmelerine izin verilmez. Aslında birçoğu yapamayacağını düşünerek vazgeçer.
Bu kamplar kritik görevleri yapacak kişiler için bir ön elemedir diyebiliriz. Birkaç psikolog neden bazıları bitirebilirken neden bazıları bitiremiyor bu konuyu araştırmışlar. Elde ettikleri sonuç şunu göstermiş. Bitirenler ve bitiremeyenleri karşılaştırdıklarında zeka, kuvvet veya geçmiş okul eğitimleri arasında ayırt edici bir fark bulamamışlar. Demek istediğim şu ki daha kuvvetli olan veya daha fazla zeki olan bitirmiş, diğerleri bitirememiş gibi belirgin bir ayrım maalesef elde edememişler. Elde ettikleri en mantıklı ve en doğru sonuç mental dayanıklılığı daha fazla olan kişilerin bu kampı başarıyla bitirebildiği, mental dayanıklılığı daha düşük olan kişilerin bu kampı bitiremediği olmuş. Yani bu örnekten de anlayabileceğimiz üzere mental dayanıklılık sonuca ulaşmak için çok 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 önemli bir özelliktir, bir kabiliyettir. Günlük yaşamda bile küçük engelleri aşmamız için olanak sağlar. Bunu bir örnekle aklınızda canlandırmaya çalışayım. Bir sabah uyandınız, modunuz harika ve o gün üstesinden gelmeniz birçok gelmeniz gereken birçok iş var. İşe gitmek için arabayı çalıştırdınız ve vitese geçmediğini fark ettiniz. Sorun oldukça önemli. Siz kendi başınıza bunu halledemeyeceksiniz ve bir tamirci aradınız. Bir saat sonra gelebileceğini söyledi. Arabanızı bırakıp işe gidemiyorsunuz. Beklemeye de sabrınız yok. Hiç yoktan birkaç gün sürebilecek bir tamir süreci başlayacak. Gününüz çok güzel ilerlerken, modunuz iyiyken bir anda her şey tersine döndü. İşte bu gibi durumlarda bazı insanlar hızlıca işlerini yoluna koyup hedefe devam ederken günlük yaşamına, bazı insanlar bunları hızlıca halledemiyor. Ah neden benim başıma geldi, niye böyle oldu gibi veryansın ediyorlar. İşte burada bile, bu küçük engelleri aşmada bile mental dayanıklılığın büyük bir önemi var. Bu gibi küçük aksaklıklarda bile her şeyi hızla yoluna koymak, planı güncellemek ve üstesinden gelmek mental olarak ne kadar dayanıklı olduğunuzu ortaya koyacaktır. Hayata dair istediklerini, kısa veya uzun vadeli başarıları elde edebilen kişiler çok büyük oranda mental olarak dayanıklı olan kişilerdir. Genellikle karşılarına çıkan küçük veya büyük engellerin üstesinden gelebilecek kadar iyi zihin yapısına sahiptirler. Çünkü amaçlarına ulaşmak için zorluklarla başa çıkmaları, değişen durumlara karşı hızla uyum sağlamaları gerekir.
Benim amacım ise geliştirilebilen bu yeteneği, kurşun geçirmez zihin yapısını oluşturabilmeniz, kendinize katabilmeniz için bildiklerimi ve öğreneceklerimi size anlatmak. Geçmiş askerlik hayatımda elde ettiğim birçok tecrübeyle birlikte yeni öğrendiğim bilgileri harmanlayarak size sunmak ve size faydalı olmak. Takipte kalın, mental dayanıklılığın nasıl geliştirileceğine dair birçok öneri ve yöntem size anlatacağım. Görüşmek üzere.